Amacımız başta dünyamız olmak üzere Türkiye'miz ve Malatya'mızın engelsiz bir şehir olmasıydı. Bu uğurda da mücadelemize devam edeceğiz. Ve bireysel olarak vermiş olduğumuz mücadelemizi bundan sonra ben e, şahsi anlamda engelli aktivistlik e, anlamında mücadele verdiğim gibi e, gazete köşe yazılarında e, ve kitap çalışmalarında bunu dile getirmeye gayret ediyorum. Ve e, bu anlamlı günde de e, kitabımın e, tanıtımı ve imza gününü üstlenen Malatya Park'ın e, destekleriyle bu güzel günde bir araya gelmiş bulunuyoruz. E, hazırladığım kitabımın, çıkmış olan kitabımın ismi Sevginin Gücü. E, öykü ve denemelerden oluşan bir kitap. Yeri geldiğinde bu kitabı okuduğunuzda e, duygulanacaksınız, hüzünleneceksiniz, acı çekerek e, üzülecek ve yüreğiniz burkulacak. Ve yeri geldiğinde ise neşelenerek sevinecek, yüzünüzde tatlı bir tebessüm oluşacak ve yüreğiniz huzur e, dolarak ısınacaktır. Bunları yapabildiyseniz eğer, öykülerde geçen olayları yüreğinizde hissedebildiyseniz siz hala e, halen koca yürekli bir insansınız demektir. Her öyküde aslında kendinizden bir şeyler bulacağınıza ve okudukça yaşamınıza yepyeni bir soluk getireceğine inandığım Sevginin Gücü öykü kitabı sizi derinden etkileyecek ve ısınan yüreğinize insan olmanın önemini bir kez, bir kez daha anımsatacaktır. Amacım bu toplumun içinde engellilerin de yaşadığını, onların da üzülerek ağlayabildiklerini, olaylar karşısında mutlu veya mutsuz olabildiklerini, aralarında iyi veya kötü niyetli kişilerin de çıkabildiğini, kişiliklerini ve karakterlerinin güzel veya çirkin olabildiğini, kendilerine ve çevrelerine sevgili, saygılı, çalışkan, dürüst ve namuslu olabildikleri gibi çevrelerine zarar veren, yalan dolanla insanların duygularını sömürerek geçimini sağlayan insanlar da olabildiklerini, kısacası onların da etten kemikten oluşan canlı birer insan olduklarını, olduklarını görmenize katkı sunmaktır. Ve kitabımı da e, yirmi altı Temmuz'da e, kaybetmiş olduğum babam rahmetli Sadık Koyun'a ithaf ederek çıkarmış bulunuyorum.
Sizden de birkaç kelime alabilir miyiz?
İnşallah akşam başlayacak.
Yani.